Arkadaşlar hepinize yeni bir CSGO Overwatch videosundan selamlar efendim. Valla size bir şey diyeyim mi? Ben de neden bu seriye bir aydır devam etmediğime dair hiçbir bilgim yok. Unutmuşum, kafamdan çıkmış. Arada hatırlatın bana abi. Yoksa bir insan bundan önceki videosunun 143 bin izlenip 11 bin like aldığını unutup çekmemezlik yapmaz abi, tamam mı? Video hem izleniyor hem like'lar almış başını gidiyor. Neden devam etmeyeyim ki? Benim de sevdiğim bir şey yani, değil mi? Alın bakalım yemeğinizi mi artık, ne alıyorsanız alın. Şüphelimizi izleyelim. Sizden bir ricam var, like'larınızı bekliyorum. Hadi bakalım. Arkasını döndü, kör olmadı. Güzel. Trigger sezdim. Birazcık aim böyle direkt HS'ye odaklandı. Bakalım. Şimdi anlaşılır. Adam koşuyor sanki, ses çıkmıyor. Birazcık ilginç. Çözemedim. Botu aldı şüpheli şu anda. Oha, onu bile izliyor muyuz lan? What the fuck? Yalnız adama var ya, direkt gömdüm. Direkt gömdüm yani. Şaka maka bir şey yok arkadaşlar. Bir saniye sakin olalım. Bir 10.000 like görür müyüm? Yine. Görürüz bence, değil mi? Zaten kanalımda bir tutan tek seri anasını satayım ya. Lan Mevlana açıldı. Lan Mevlana açılıyor. Lol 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 lol. Dur oğlum, dur dur. Dur <laughs> dur. Lan oğlum Mevlana. <laughs> Baretta dur, speed açıyor. Dur oğlum Mevlana. <laughs> Lan oğlum. Allah belanı ver. Kaçın oğlum. Aldı aldı silahını oğlum. Kaçın. Kaçın oğlum. Ana. Aa. Vuruluyorum. <laughs> Oğlum kaçın. <laughs> Ya oğlum Allah belanızı versin ya. Vallahi var ya, kalıbınızdan utanın ya. Püh, şerefsizler sizi. Abi oyunda bu aralar efsane hileler var ya. Efsane hileler var ya. Her oynadığımız oyunda hile var ya. Şu CSGO'nun önüne geçemiyorlar abi. Şu hale bak abi. Gözüm acıyor lan. Yeter.
La durdur artık. Allah'ım tipe bak abi, bunu izliyoruz ya. Bak hele hareketlere bak. Hocam bir karar vermem gerekmiyor değil mi bu konuda? Alo. La yapma yapma. La ananı avradını senin. Kaça kaç gidiyor bu? 29'a 16. Aynen kapat. Dur dur. Ya adam vurmadığın sürece böyle gidelim. Düz gidelim. Kapat. Stop stop. Insert'e basacaksın, insert. Bind K. Insert. Oğlum hızlanıyor lan. Sol taraftaki haritadan takip ediyorum nerede olduğunu arkadaşlar. Siz de takip edebilirsiniz. Şu anda T-Base sularından doğru uzuna doğru gidiyor. Duvar atmaya çalışıyor kendileri. Dur bir dakika, orası öyle mi? T-Base'dan tabii, evet. Evet şu anda A-Long'a doğru gidiyor kardeşim. Durdu. Dur, bıçak çek kanka, sakin ol. La he he. Adamı görüyorsun. Bir de var. Şunu şuraya atayım da belli olmasın. Lan gerizekalı, nasıl bir Mevlana bu? Bak Baretta'da çalışmadı. Baktı maçı kaybediyorlar. Mevlana 10. Oğlum Mevlana açık, sen hala niye bekliyorsun? Neyi belli etmemeye çalışıyorsun? Anlamıyorum ki. Hilelerle hileler mi kapışıyor? Ben şu anda anlamıyorum. Buna bir anlam veremiyorum ya. İnanılmaz.com. Hareketlere bak. Abi bunu maçtan sonra bir şey yapabilir miyiz? Böyle bir özeti geçebilir miyiz? Bak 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 bak. Bak hızlandı bak. Haritaya bak nasıl hızlı dönüyor. Vur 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 bak. Abi hilelerin en sevdiği silah oto. Löp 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 löp. Range sıkıntısı yok. Adam dönüyor ya, sesler nasıl geliyor bize ya? Anam Allah bela. B'ye giren ellerimi ayaklarımı oğlum. La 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 oğlum la oğlum. <laughs> Ya oğlum ya. Bu nedir abi? Maç sonuna kadar izleyelim lütfen. Kimin kazandığını merak ediyorum ya. Hani bu adamın eli vereceğini düşünmüyorum da. Böyle karşıdan da biri atsın bir Mevlana. Bir şeyler olsun böyle bir. Girsinler birbirlerine. A'da ne yapıyor abi o adam?
Oğlum siz bu videoyu nasıl izleyeceksiniz? Gözünüz acımayacak mı sizin? Şu hale bak. Bu ekranı izliyoruz sadece. Reklamlardan sonra, parmaktan sonra. Flash flash atıyor, çıldıracağım. Ana öldü lan. Kapadın mı Mevlana'yı? Yine çekti oto ya. Robin'de de şey var bak. Oto. Oğlum oto takımı la bunlar. Anam anam hızlandı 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 bak. Dellendi, fıttırdı fıttırdı. Lastik gidin işten çıkardı. Ameliyathane değil burası, şüpheli. Bak bak hele bak, kapı ananı duvar oradan geçmiyor, oradan geçmiyor. 54 canı kaldı, çıldırıyorum. Sayta mı girdin, ne yapıyorsun? Lan oğlum oğlum. Girmiş lan. Oğlum yanıyorsun. Abi 14-14. Lütfen sonucunu görelim. Bitmesin abi erkenden lütfen. Abi herhalde böylesine ben ilk defa denk geldim ya. Çıldırıyorum abi. Anam. Ne güzel de beyi tutuyor. Gönlümün efendisi ya. Kesinlikle hile değil. Şimdi gelip böyle yoruma şey yazanlar olacak. Adam temiz. Nokta. Öyle sen ciddi ciddi. Aha 2 ve 2. Bombayı kurdular. Aa birini aldı. Bizimki. Diğerinin de canı low. Onu da aldı. Bomba nasıl belli oluyor lan? Ha tabi bizde onlarda gözükmüyor. Bizde böyle gözüküyor X-ray'den dolayı. Bitmesin lütfen. Ya bitmesin abi. Ya berabere mi kimin kazandığımı görmek istiyordum ya. Adamlar el almıştı abi. Ya Uğur senin yapacağın işe de sokayım abi. Oğlum en heyecanlı yerinde hani bir dizi izlersiniz ya. İşte reklamlar girer en heyecanlı yerinde. Reklamlar biter. Dizi devam eder. Ama aynı yere tekrar izletir sizi. O heyecanı yerine birazcık daha ekler. Yine orada bitirir. Film biter. Bir hafta sonra dizi biter. Bir hafta sonra yeni bölüm. Oğlum bir dur ya. Son el ya abi. Nişan desteği. Acaba. Acaba. Yetersiz delil. Oğlum ben sana ne diyeyim? Allah'ın belası. Ne diyeyim ben sana? Şüpheye yer bırakılmayacak kadar bariz.
Ben bunların hepsini veriyorum abi. Bunu oyun bozanlık ben veriyorum abi. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Artık neyden yiyorsa yesin yani. Hız hilesi, otomatik zıplama, ters görüntü gibi. Ters görüntüye giriyor abi diğer. Yani bu Mevlana hocam, açıklaması yok yani. Ne diyeyim ki ben sana? Oyun bozanlık. Arkadaşlarına zarar verme, bilerek maçı kaybetme, kasten takımı engelleme. Yani bununla bir alakan yok senin. Ama takıma zararın var. O zaman böyle bildiriyorum. Gençler, herhalde bu videoya ben açıklama kısmına hile mi, hile değil mi, temiz mi, eğim mi, yok VH mi, VH artı eğim mi, yok işte hepsi mi vesaire diye bir seçenek ekleyeceğimi düşünmüyorum. Çünkü her şey ortada. Bu tat da güzel. İlk defa böyle denk geldiğim Overwatch videosunda sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzleyen, destekleyen, benimle birlikte Overwatch izleyip yemeğini yiyen, mutlu güzel vakit geçirdiğini düşünen bütün kardeşlerime selam olsun. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Onun dışında diğer videoları da izleyebilirsiniz. CSGO Overwatch serim var. Bu videoyu yine 10.000 like üzerine görürüz, çıkartırsak ayrıca bir güzel olur. Arkadaşlarınızla benle ilgili bahsederseniz böyle bir kanal var, böyle bir adam var, izliyoruz, seviyoruz vesaire diye destek olmuş olursunuz. O zaman öpüyorum canolar sizi. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.